Hey Einstein, bu duman makinesinin zaman ayarını yaptığını sanıyordum.
Aa, tamam affedersin. Unutmuşum, anladın mı?
Öyle mi? Aynı zamanda doğru notadan çalmayı da unutmuşsun.
Aa, şu konuşana bakın hele. Sen kendi işine baksana. Yaşlı bir trenin enkazı gibisin. <laughs>
Sen kapar mısın çeneni? Bu özel bir tartışma.
Bravo! Ne inanılmaz bir müzikal başarı.
Teşekkür ederim dostum. Bu yıllarca süren bir çalışmanın sonucu.
Sana değil Geek, ben Jet'e söylüyordum. Hürmetimi göstermek için bu hassas müzisyen ellerini öpmek istiyorum onun.
Bana bir iyilik yapsana dostum. Ama fazla ıslatma.
Hemen kaybol Pierce. Yapmamız gereken bir sürü prova var.
Aa evet, bazılarımızın mükemmel olabilmek için çalışması gerektiğini sürekli unutuyorum. Daha sonra soda içmek ve biraz çan çan yapmak için dondurma odasını görüşürüz.
Emin olabilirsin dostum. Ben seni bulurum.
Bol şanslar. İki kendini beğenmiş yan yana olunca ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Bence sen şu kendini beğenmişin ağzını kapasan iyi olur.
Kabul et Jet, beni kıskanıyorsun çünkü bu grubun gerçek yıldızı benim.
Seni mi? Yıldız mı? Seni başından beri şu eski gitarımla sırtımda taşıyıp duruyorum.
Gerçekleri görmelisin bebeğim. Sen bensiz hiçbir işe yaramazsın.
Saçmalıyorsun çuval kafa. Sana ya da bir başkasına ihtiyacım yok benim. Bu piliç kendi başına da var olabilir. Artık tek başınasın Hindi. Artık bu beraberlik sahnesini bir daha yaşamayacaksın.
Bu ne harika bir dedikodu. Manşetleri şimdiden görebiliyorum. Ünlü rock grubunun elemanları yollarını ayırdı. Acaba bizimkiler bunu duyunca ne diyecekler?
Artık tek başınasın Hindi. Bu beraberlik sahnesini bir daha yaşamayacaksın.
Ve sakın unutmayın, bunu ilk duyan sizsiniz.
Buna inanamıyorum. Geek ve Jet artık bir grup değiller.
Tanrı aşkına. Bu kuzeyle güneydekilerin kopardığı gereksiz yaygaralardan beri yaşanan en önemli ayrılma.
Evet, bu çok trajik bir durum. Ama en azından Jet'in yanında bu üzüntülü anlarını paylaşacak biri var.
Bu da ne demek oluyor böyle?
Bu büyüleyici güzelliğe sahip olan Jet'in birkaç dakika sonra dondurmalı sodaları paylaşmak için burada olacağı anlamına geliyor. Ha, işte zavallı umutsuz yaratık geldi bile.
Merhaba Jet, neler oluyor?
Bilmesen daha iyi olur koca ağızlı. Daha sonra bütün şehre yayarsın.
Bana fıstık yağlı duble dondurma getir. Fıstık yağını da boşa harcama.
Pekala, sanırım yalnız yiyeceksiniz. Sen ve Geek mahvolmuş durumdasın.
Mahvoldunuz da ne demek?
Bilirsin, ayrılmak, bitmek, tarih olmak, onun gibi şeyler işte.
Bunu nereden duydun sen, söyler misin bana?
Beni suçlama lütfen. Switchboard bütün olanları kasete almış.
Hı?
Aa,
Hemen o kaseti bana ver seni modern matahari, çabuk ver!
Ben neden bahsettiğini anlamadım gerçekten.
Bu beraberlik sahnesini bir daha yaşamayacaksın. Beni duydun, çabuk ver onu bana.
Bu kaseti rahat bırak. İnsanlara olup biteni anlatmak benim görevim.
Ben sana olup bitenleri anlatmak neymiş gösteririm şimdi.
Switchboard, dondurmana dikkat et.
Aa! Aa! Yakaladım. Şimdi de delili yok edelim.
Hı? İyi işte Jet. Gerçekten çok iyiydi.
Buna inanabiliyor musunuz? O garip yaratık bana o olmadan hiçbir şey yapamayacağımı söyledi. Ona neler yapabileceğimi göstereceğim şimdi. Bunun için elimden geleni de yapacağım.
İşte bu harika Jet. Senin yeteneklerini kullanmak isteyecek bir sürü grup var.
Unut gitsin dostum. Müzik artık benim için tarihe karıştı. Ben yeni bir iş yapmayı düşünüyorum.
Peki yapmayı tasarladığı bir şey var mı tatlım?
İşte zor olan kısmı da bu. Ama dostum ben hayatımda hiç elbise satmadım ki. Yalnızca onları satın aldım.
Merak etme Jet. Harika bir satıcı olacaksın. Yalnızca gülmeyi unutma.
Müşteriye karşı güneyli kızların cazibeli havasını takınmayı da unutma.
Ve hepsinden öte iç güzelliğinin parlamasına izin ver canım.
İç güzelliğim mi?
Bilirsin, hepimiz yeteri kadar fiziki güzelliğe sahip olamayabiliriz.
Bu satış işini halledip Geek'i madara edeceğimden eminim. İşte ilk müşterim geliyor.
Sana söylediğimi unutma. Gülümse.
Nasıl gidiyor adamım? Kendine yeni parçalar mı arıyorsun?
Aslında bir yolculuktan yeni geldim. Bu sezonun en önemli olayı olan valinin verdiği balo için yeni bir elbiseye ihtiyacım var çocuklar.
Ah, sorun değil adamım. Sana mükemmel bir görünüm kazandıracağımızdan eminim.
Keşke bana adamım demekten vazgeçebilsen. Çünkü ben bir kadınım.
Nasıl istersen adamım.
Ah gençler.
Onu cezbet demiştim. Dehşete düşür demedim.
Bebeği yakaladım.
Söyler misin bu şey ne kadar?
Ah adamım, onu hemen paketliyorum.
Paketlemek mi? Ama onu daha almadım ki.
Hadi, hadi bu taraftan. Bu taraftan hanımefendi. İşte hanımefendi, bir de bunlara bakın. İşte ben bunlara dinamit parçalar derim, ne dersiniz?
Ah, gerçekten çok tuhaf şeylermiş doğrusu.
Hoşlanacağını biliyordum. Hemen senin bedenine uygun olanları bulalım, tamam mı?
Hayır, onlar ince bedenler için. Onun jumbo bedene ihtiyacı var.
Buldum. Bu Paris'ten gelen son şey, şişirilen bir ceket. Bir bakar mısın şuna? Çok güzel değil mi?
Ah olamaz, ne yapıyorsun böyle sen?
İçi sıcak havayla doluyor. Çılgın gecelerde giyilecek türden bir parça. Çok deli değil mi?
Bu ne kadar da hoş bir fikir böyle.
Aa, hoşlanacağını biliyordum. Daha hoşlanacağını düşündüğüm çok şey var.
Ah ne? Ah neler oluyor? Ah!
Bir şey olduğu yok. Aa, sana neler oluyor?
Ah!
Aa!
Ah!
Aa, aşağı gelsen iyi olur hanımefendi. Ceketlerin uçuş sigortası yok. Aa!
Ah! Bunun için seni bu şehirden sınır dışı ettireceğim. Ah! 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 Ah, sinirlerim tepeme çıktı. Bu müesseseyle bir daha asla iş yapmayacağım.
Jet tatlım, uyan hadi.
Gözlerini aç Jet. Manzaradan hoşlanacağına söz veriyorum.
Hey, bunu sorun etme. Bu senin ilk işindi.
Hem zaten pek de iyi bir iş sayılmazdı.
Evet, Tara haklı. Güven bana. Bu işi öğrenene kadar bundan çok daha iyi olan bir sürü işten kovulacaksın hayatım.
Aslında sana bir iş daha ayarladık. Hadi gel.
Harika! Siz benim gibi bir budalanın sahip olabileceği en iyi arkadaşlarsınız. Aa, aman tanrım, bu müziğe inanamıyorum. Korkunç sıkıcı bir şey bu. Bunu değiştirmemden kimsenin rahatsız olmayacağından eminim. Evet, şimdi.
İşte bir restoranda çalınması gereken müzik. Yemekler daha iyi pişecek. Evet, evet, işte başlıyoruz. Aa, merhaba millet. İşte sipariş ettiğiniz bir şişe kabarcık suyu.
Aa, acaba müziği kapatabilir misin?
İşte geldim. Bakın, işte bakın elimde ne var.
Ay, lütfen şu müziği kapatın.
Aa, sizi duyamıyorum. Müzik biraz yüksekti. Evet.
Aa! Bu yaratığı hemen benden uzaklaştırın.
Aa, aa.
Aa! Aa! Bu da nedir böyle tepemde? Ah, inanamıyorum.
Aa! Ay, affedersiniz. Aa. Evet, ateşle ve kutuya. Siz züppelerin bir an önce kendine gelmesi gerekiyor. Ben de bu müziği koydum. Ay, işte bu çok kötü. Garson olarak da başarısız oldum. Başarısızlık, başarısızlık tam bir fiyaskoydu.
Başka bir deyişle ıstakoz topluluğundan birçok yeni arkadaş edindi.
Kabul edelim arkadaşlar. Bu yeni bir dünya rekorudur. Yarım saat için iki farklı işten kovuldum.
Belki de daha önceki tecrübelerini kullanarak yeni bir iş bulabilirsin.
Harika fikirler. Belki de işsizlik kurumunda çalışabilirim, öyle değil mi?
Durun bir dakika millet. Jet'in deneyimli olduğu bazı şeyler var tabii ki. Onun için mükemmel bir iş biliyorum ben.
Neymiş o Pierce?
Ah, bir müzik mağazası. Ne harika bir fikir bu. Bununla Gigi tellerine dokunmadan titreştireceğimden eminim.
Babamın her zaman dediği gibi ölü numarası yapan herkes için bir kap toprak.
Aa, çok iğrenç.
Buna inanamıyorum. Pierce hayatında ilk defa mantıklı bir şey düşündü.
Ondan bahsetmişken Pierce nerede?
Söyler misiniz kızlar, hangi tarafımı tercih edersiniz? Sol tarafımı mı yoksa sağ tarafımı mı?
Dış tarafını tercih ederiz.
Hı.
Aa, harika. Burası kesinlikle en doğru yermiş gibi görünüyor. Bu yüzüme gözüme bulaştırmayacağım bir iş. Megamondo müthiş bir şey bu. Bu dünyanın en dev kolonu olmalı. Bu canavarın nasıl bir şey olduğunu mutlaka öğrenmeliyim. Patronun yemeğe gitmiş olması da ne büyük bir şans, öyle değil mi? Bunu sonuna kadar açma şansını bir daha yakalayamam. En iyisi mi açayım? Ah tanrım! İşte bir eğlence başlıyor. İşte ben eğlence diye buna diyorum. Harika oldu değil mi?
Aa, görünüşünden hiç hoşlanmadım.
Jet'ten mi bahsediyorsun?
Hayır canım, Jet'ten değil. Son çıkan sivilcemi kontrol ediyordum da.
Ha, bu kesinlikle bir dünya rekoru. 3 kere iş alındım ve 3 kere işten kovuldum.
Dinle beni Jet. Şansın her gün iyi gitmeyebilir. Bunu unutmamalısın.
Görünüşe bakılırsa Geek haklıydı. Ben onsuz gerçekten başaramıyorum.
Çocuklar gibi vızıldamaktan vazgeçer misin lütfen? Sen en az onun kadar başarılı ve yeteneklisin.
Çok teşekkürler Tara.
Jet, ihtiyacın olan tek şey zihnindekileri boşaltmak.
Haklısın. Bu yüzden seni bu biletlerle pişmemiş etin konserine götüreceğiz canım.
Pişmemiş et mi? Onları hiç duymamıştım.
Onlar değil, yalnızca o olacakmış.
Ne diyorsun Jet?
Ah, sanırım bu yapayalnız evde olmaktan çok daha iyi bir fikir.
Neden yalnızca arkana yaslanıp rahatlamaya çalışmıyorsun?
Neden arkana yaslanıp rahatlamıyorsun?
Beni dinler misiniz lütfen? Pekala züppeler ve züpişler. Rock'n'roll evrenindeki yeni yıldızımızla tanışmanın zamanı geldi. Pişmemiş et.
Hop. Oho!
Bu geek! Neden bana pişmemiş etin kim olduğunu söylemediniz?
Eğer söylesek gelir miydin?
Tabii ki gelmezdim.
1, 2, 3. Bu neden hoşlarına gitmiyor acaba?
Acaba nasıl bir başlık daha iyi olur? Solo kariyeri berbat oldu. Ya da ilk çıkışı ölümcül bir fiyaskoydu. Ya da pişmemiş et işi pişiremedi. Ha her neyse, üçünü birden kullanacağım.
Zavallı. Orada ölmek üzereymiş gibi duruyor.
Tıpkı bataklık otlarına takılmış boğulmak üzere olan bir misk sıçanı gibi.
Bu adamın kendini rezil etmesine dayanamıyorum doğrusu.
Peki nasıl oluyor da sürekli aynaya bakabiliyorsun? Görüşürüz çocuklar. Bu sahneye dayanamayacağım artık.
Nereye gidiyorsun?
Birinin bu kadar küçük düşmesine dayanamam. Hatta bu umursamadığım biri olsa bile.
Lark, görünüşe bakılırsa planın işe yaramadı canım.
Ah, bunun onları bir araya getireceğini düşünmüştüm ama birbirlerinden daha da uzaklaştılar.
Her zaman söylediğim gibi, eğer romantik bir son istiyorsan bir aşk romanı al.
Sanırım onu da denemiştim.
Görünüşe bakılırsa ilk solo çalışmam son solo çalışmam oldu. Ha?
Jet! Evine hoş geldin.
Sen haklıydın Git. Biz takım olarak en iyisiyiz.
Evet, bunu ispatlamak için çok uğraştım doğrusu.
Yani o işlerde sabotajları yapan sen miydin yani?
Başka kim olabilir?
Yaptığına çok sevindim.
Romantik son diye buna derim. Başardık.
Görünüşe bakılırsa küçük planımız işe yaradı.
Bu planı yarattığım için kendimle gurur duyuyorum.
Ha?
Aa!
Kesinlikle yeni bir başlığa ihtiyacım var. Buldum. Rockçılar yine birleştiler. Sallanmaya hazır olun. Hey, bravo! Bravo!